Hakkı Akyüz Mutfak Eşyalarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni kutuları açacağız. Ee, Hakkı Can'la birlikte. Evet, Hakkı Can, söz sende.
Bugün Aryıldız'ın e, yeni çeyiz setinin kutu açılımını yapacağız. Studio serisi olarak isimlendiriliyor bu set. Yine yirmi parça bir setimiz mevcut.
Hı hı, evet.
E, yeni en son Eylül ayında tanıtmışlardı bu ürünü. Vento'dan farklı olarak e, tasarımsal bir farklılık olarak şöyle görmüş olduğunuz gibi
Hı hı.
en derinden başlayalım tencerede. Tasarım olarak borulu bir tasarım dilini kullanmışlar. Görmüş olduğunuz gibi yuvarlak bir kulba sahip. Yine aynı şekilde süzgeç kapak bu modelde de mevcut.
Hı hı.
Küçük ve büyük olmak üzere çift süzgeci var.
Ee, evet.
Yani mercimekleri
Kulbu da bu şekilde.
kullandığınızda mercimekler gitmemiş olacak. Bir diğer tencere tabanda yine aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi on sekiz on krom nikel, bir parmağım kadar kapsül taban, Aryıldız prestij işlemeleriyle birlikte yine aynı tasarım dilini, kalitesini Aryıldız konuşturuyor. Pilav tenceresine bakacak olursak pilav tenceremiz yine aynı şekilde şu şekilde en çok istenilen, kontrol edilen model pilav tenceresi olduğu için bu modelde grill yapıda görmüş olduğunuz gibi, yani pütürlü yüzeyde grill yapıda pilav yaptığınızda veya içli köfte yaptığınızda e, olumlu bir şekilde yapıştırma ve yanma yapmadan kullanabilirsiniz. Şurada görmüş olduğunuz gibi parmağım kadar kalın taban var.
Hı hı.
Yine Aryıldız Prestige logosu ile birlikte lehim görmüş olduğunuz gibi lehim kulplar ısınmayı en aza kadar indiriyor.
Hı hı. Ayrıca Hakkı Can Bey, e, tabanın kapsül tabanın bir özelliği daha. E, bütün e, tabanda aynı ısı, e, ısı derecesini e, sağlıyor. Yani bütün tabanda aynı. Soğutmuyor.
Bu model buraya gelmişken bir tane Vento'yu alabilir miyim? Oradan farklılığını gösterelim müşterilerimize.
Bunu alalım.
Vento'da bakmış olduğumuzda kapak tasarımı incelediğimizde yuvarlak bir tasarım dili var. Ama stüdyoda e, dikdörtgen bir tasarım dili kullanılmış. Aynı zamanda logo ve marka adı e, kulpla da işlenmiş. Şu şekilde gördüğünüzde borulu bir tasarım stüdyoda kullanılırken Vento'da biraz daha çokgen sistem kullanılmış.
E, tencerede de e, gördüğünüz gibi kulpları e, farklı gösteriyor. Stüdyoda e, boru şeklinde, fakat e, bu diğer Vento'da ise böyle değişik bir yukarı doğru bir kulp var. İçleri de bu şekilde, yine tabanları aynı.
Evet.
Hı hı.
Diğer bir modelimize geçtiğimizde ise
Hı hı.
Bu da yine derin tencerelerden bir tanesi. Ee, çorba, her türlü sulu yemek güzel olur.
Çaydanlığa gelecek olursak, çaydanlığımız yine dört parçalık bir çaydanlık mevcut.
Hı hı. Çaydanlık oldukça e, büyük.
Lilyum çaydanlık yine kullanmışlar.
Evet. Hı hı.
Lilyum çaydanlıkta dört parça olduğu için şu alt tarafını sadece şu kapakla birlikte kullanma imkanımız var.
Şöyle alt kısmı evet bayağı büyük kapasite olarak. Tabanı yine e, tenceredeki gibi kalın ve kapsül tabandır.
Bu şekilde tek parça kullanabilirsiniz.
Böyle bir alt kapağı.
Kışın ıhlamur yaptığınızda kullanma ihtimaliniz var.
Böyle tek parça, evet.
Ayrıca şu şekilde de bir takım haline gelmekte, görmüş olduğunuz üzere.
Hı hı.
Bunu da uğurlayalım.
Hı hı.
Masa yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Şimdi sahan setimiz var sırada.
Hı hı.
on sekiz ve yirmi santimden oluşmakta sahan setlerimiz. Küçük olanı şimdi inceliyoruz.
Hı hı. Ee, böyle küçük olanı da, yani şöyle bu sahanlar aslında çok e, tercih ediliyor, çok ihtiyaç bence. E, tabanları yine aynı kalınlıkta, e, sahan olmasına rağmen çok iyi. E, bu şekilde kapsül taban ve e, artan yemeklerinizi ısıtmak için mükemmel bir avantaj bence.
Büyük boyu da yine aynı şekilde burada mevcut. Çiftli olarak da görebilirsiniz farkını.
Hı hı. Son olarak cezvemiz var.
Son parçamıza geçtik. Cezve seti. dört parça olarak cezve setimiz mevcut. üç farklı cezve ve bir adet cezve kaşığımızdan oluşuyor bu set.
Evet. Hı hı.
Şu şekilde en miniği, en küçüğü. Yine modern bir tasarıma sahip, keskin hatları olan bir model. Alt tarafta yine logo detayı mevcut.
Orta boyu.
on sekiz on krom nikel çelikten oluşmakta. Buradaki boyu da en büyük boyu şu şekilde kaşığımızla birlikte de.
Seti tamamlıyoruz aslında.
Evet, seti tamamladık. Görmüş olduğunuz gibi yirmi parça çeyiz setimiz bu masadan ibaret.
Evet.
dört tencere, iki sahan, üç cezve, bir cezve kaşığı ve dört parça çaydanlıktan oluşuyor.
Hı hı.
Yani bu ürünü aldığınız zaman mutfağınızda pişirme olarak, çelik olarak, çelikteki pişirme olarak, e, hiçbir eksiğiniz kalmıyor.
Kesinlikle evet.
Aryıldız garantisi yine krom nikel çelikle birlikte yetmiş beş yıldır çelik üreten firmanın en yeni, en yeni nesil ürünleri mağazamızda yerini aldı.
Hı hı. Evet.
Siz de yakından görmek, incelemek ve avantajlı elden taksitli fiyatlarımızla satın almak için sizleri mağazamıza bekliyoruz.
Hı hı. Evet. Bekliyoruz. Her zaman.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.